Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Kutu açılımı.
Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Bir de biraz maç atacağız.
Woohoo!
Yeter artık şu kutuları açalım dedim.
Bir iki maç atalım, sonra kutuları açalım.
Aynen.
6 büyük kutu var arkadaşlar.
Hadi gelin.
6 büyük kutu o derece. Ben Dynamite'a şov yapıyorum artık yani.
Hadi.
Herkes kendi şeyini kıssın. Kardeşim dışında.
Vallahi
Ali şimdi bir maç atalım.
Aynen Ali.
bir maç atalım hemen başlayalım.
Savaş topu, savaş topu.
Sıcak bölge.
Seviye topu bebeğim.
Tamam o zaman. Ben Beya ile girip. Evet, biz ne taktiği yapıyorduk?
Ben Dynamite.
Mortis'e Dynamite. <laughs>
Mortis Ring.
Ali sen de.
Arkadaşlar ben bu hesabı kasıp bir takipçime hediye edeceğim. Sizlerden biri de olabilir.
Arkadaşlar onun kendi kanalı, bizimkiyle alakası yok. Eğer olursa açıklamada veririz. İnan bilmiyorum, ben de pek emin değilim ama.
Açıklamaya yazmayacağım.
Açıklamaya arkadaşlar. Bakın bu arada bunun bir şeyler var. Bakın. Olursa arkadaşlar skin almaya çalışacağım.
Ali elmas gelirse bir sürü, ben 30 elmas gelirse ne yap biliyor musun?
Bakın arkadaşlar, eğer olursa en azından şu kostümü almak istiyorum.
Hadi gelin bir maç atalım sonra başlayalım.
Video efsane oldu. Çünkü tıknazların çok nadir gelen.
Dur dur.
Yani sadece Ocak ayında falan geliyor arkadaşlar bu skin. Bu Ocak ayında falan gelen bir skin.
Ben şöyle kıracağım orayı.
Sadece Ocak ayında.
Ben ortalığı yakacağım.
Bir maç yapalım sonra başlayalım.
Sadece Ocak ayında gelen bir skin. Yani en azından o skin'i almayı düşünüyorum bu videoda.
Sıra sıra konuşalım, sesimiz belli olmuyor.
Aynen.
Aynen. Hem çok sesli oluyor.
Topu al.
Aldım, kaçıyorum.
Dynamite.
Ben seni koruyacağım Yusuf.
Dynamite.
Hani topu ben bir süreliğiyle uğraştırdım.
Çok geç kaldım. Çok geç kaldım.
Siz geçin. Evet, çok geç kaldım. İsmini öylesine YBC koydum değil mi Ali?
Dynamite.
Evet.
Öylesine Y5 koydu arkadaşlar.
Oh, kırdım orayı, kırdım kırdım.
Yani Y5 için yanlış anlamasın.
Dan dan dan. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar siz değiştirirsiniz zaten. Ya orayı kırdım.
Tam adamı kestim.
Ben orayı kırdım.
Ben şimdi göstereceğim.
Ben orayı kırdım Yusuf.
Ben koşuyorum o zaman.
Ulti.
Güm güm güm.
Bam. Yine ultim hazır.
Bak orada.
Ulti. Bim.
Neyse koşun, alın şu topu, beni hep uğraştırıyorum. Uğraştırmayın beni.
Hı.
Hoppa! Sen kimin kankasına açıyorsun lan?
Fake fake fake.
Son anda kurtardın Ali.
Kanka bana ver. Bak şimdi.
Sen kimin kankasına
Dang
Çok heyecanlıyım,
karışıyorsun?
dang.
inanamıyorum. Bari biraz elmas çıksın da.
Şu bir kutu.
Ben eminim elmas çıkar. Yani tıknaz skinini almak istiyorum ben.
Oha!
Geçe geçe koşun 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 koşun.
Koş koş Yusuf. Ali koş. Ali şov yap, şov şov.
Şov yapın.
Asa şov. Alamadım.
Ben alırım.
Yoksa olacak.
Atamadı, gerizekalı. Hayır atamadı.
Yanlış yere attı. Yanlış yere attı. X D D D D
Oo, çok iyi yaptın.
Mal.
D D.
Dü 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 dü.
Al bebeğim. Hop.
Oğlum.
Arkadaşlar bu maç çok kötü geçti.
Hani
Frank'im olsaydı ne güzel olurdu lan.
Ya Frank'i neden anlamadın o zaman?
Oğlum yani Arkadaşlar Ali yani yedek hesabında belki onu sizlerde yerde. O yüzden kanalın Ali adını şey koyacağım.
Aa, gidemiyorum.
Hayır.
Al.
Huh.
XD come on, cıptız come on.
Yusuf seni öldürecekti, ben senin önüne atladım ha.
Ben de TNT ile bir adam vurdum.
Ama o telefon.
Attım attım diyecektim. Attım attım attım. Atamadım.
Af. Tu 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 çuk çuk çiki çiki çu çu çiki çiki çu çiki çiki pu pu çiki çiki çu çiki çiki pu pu. Adamların içinden geçtim, gördün mü?
Hop.
Gel lan buraya. Çiki çiki pu pu çiki çiki çu çiki çiki çu çu çiki çiki çu. Yusuf ben oraya geçeceğim, sen bana pas at. Ver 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 topu ver.
Yusuf birimize ver işte. Bana ver.
Al Ali. Al koş.
Hayır. Al Ali.
Keserim ben onu.
Hayır. Ya ilk maçı kaybettik arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Ama kutudan bir karakter çıkacak inşallah.
Hayır.
Bari bu gol olmasın.
Bam.
Bari bir golle bitirelim şu maçı.
Kaybettik
Bam.
Neyse o iki gol yemek
Arkadaşlar başlıyoruz. İlk küçük kutulardan.
Hayır Ali daha başlamadık. Bir kazanalım öyle yapalım bence.
Hayır
Benim Ali büyük kutuya bir tane kaldı. Bir tane büyük.
Ha, o yüzden diyor.
O yüzden
Tamam.
Ya bende çıkarsa diye hadi. Hadi ben de Frank'i alayım.
Sana Frank var ya.
Var. O zaman Frank alayım değil mi?
Sende? Sende ne?
Kanka sen
Hangi destansı yok sende?
Ben İstemiyor burada.
Bibi yok bir tek.
Ben Brock'u alıyorum. Brock.
Aynen. Geçen Piper elim alışmıştı.
Sen Frank'i al.
Sonra ben o Piper alacağım.
Ben de
Elim alıştı ona.
Evet.
Full keskin nişancı.
Aynen dalalım.
Nişancı. Hadi bakalım bebeğim. Ben mesela Brock'la kötü değilim.
Kesin bunlar
<laughs>
tam kutu açılımın yanına koyacaklar valla.
Sana bebeğim derin ben de vurdum.
O şarkı söylemeyin. Çok ayıp.
Hı, tamam.
Yusuf Yusuf Yusuf.
Atıyorum.
Attın Yusuf attın. Gönder. Dön dön.
Tamam şimdi şunları uzaktan vuralım.
Ben de.
Nedir? Bam bam.
Keskin nişancılık bu şey.
Bam.
Ulti.
Hoppa! Sen ne işe yarıyorsun lan? Siz ne işe yarıyorsunuz?
Allah aşkına.
Ali bana at. Çabuk.
Al Yusuf. Al Yusuf.
Şeli tehdidi ortadan kaldırıldı.
Yusuf bana ver.
Kuleye atıyorum.
Yusuf.
Teşekkürler.
At. Hoppa!
Ay havada bitirdim.
İşte bu. Takım çalışması bebeğim.
Yıldız oyuncu oldu.
Takım çalışması. Oh yeah. Evet artık kutuları açıyoruz. Herkes kutu açacak sanırım.
Yo ben açamıyorum tek.
Tamam ben ilk kupa yoluna basacağım.
Yusuf. Hadi Yusuf.
Bismillah.
Yusuf'ta iki tane. Dur Yusuf.
Eyze billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmaz zaten. Hadi elmas çıksın bundan.
Hadi elmas, elmas çıksın.
Bilet çıktı.
Bilet Boş ver.
Bilet çıktı ya. Hadi hadi. Hadi Ali.
Tamam. Eyze Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim.
Bismillah.
Ali bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Direkt bas Ali bence ya.
Aynen Ali dur, ben bir yerde taktik gördüm. Şimdi bana verin be. Şimdi çok uzun bir süre hareket eden bir karakter var mı?
Barley. Hayır.
Var.
Dynamite, Dynamite.
Aa, evet.
Ama çok kısa hareket ediyor.
Böyle yapmıyorum bak be.
Hayır, öyle hareket etmesi önemli değil. Önce başta hareketinin uzun olması önemli. Heh tamam, bu olur.
Çıkar şuradan. <laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yusuf ne yapıyorsun ya?
Yanlışlıkla değiyor elim ama olsun.
Ver ben kırı yapayım.
Bir sürü kutu.
Bir sürü kutu üstüne kutu.
Kutu üstüne kutu açıyoruz. Kutu üstüne kutu.
Kutu üstüne kutu.
Arkadaşlar biz fazla biriktiremedik.
Fazla biriktiremedik ama bir
Tek hafta sonları telefonları aldığımız için arkadaşlar hemen şimdi yapmak istedik. Değil mi? Onlar da ben açayım ver.
Dur, Jesse hareket ederken anında basmaya başladım.
Hadi elmas çık. Oo!
Elmas çıktı! Elmas çıktı! Oh!
Bir bilet.
Bilet bilet bilet. Bir de arkadaşlar bu videoda olursa biraz maç atacağız.
en azından biraz elmas çıksın istiyorum.
Tamam dur. Şimdi yeni bir karakter hareketi.
Telefon kasıyor. Rosa. Heh bu. Ama geliyor ne hatta sürdü. Ali.
Ali kafayı yedi. Allah saçını! Ben bu taktik işe yarıyor dedim değil mi? Ben bu tarafta.
Kıyamam ben sana.
Devam ediyoruz. Büyük kutulardan
Çıkmadı ilkinden. Sonrasından çıkmadı. Ben biliyorum. Anlıyorum ben. Yine çıkmayacak.
elmas çıktı.
Yine çıkmayacak.
Oo, çıldır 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 çıldır.
Allah'tan.
Yine çıkmayacak.
Çıldır.
Boş bir video.
Ben ışığı gördüm. Kanka açık.
Evet.
Hani çıkmaz.
Hayır. Altın fazla geldi çünkü.
Devam.
O neydi lan?
Lan iki karakter. Aa bu da bu da. Oh yeah.
İyi ki bugün açmışız ha.
Lan aynen.
İyi ki bugün açmışız.
Yok artık. Allah'ım sana şükürler olsun.
Yok.
Ali iyi ki Poco'yla El Primo çıktı.
Allah'ım sana şükürler olsun. İnanamıyorum anasını.
Anasını.
¡Vámonos!
Yükselt yükselt.
İki karakter. Altına bakın. Altına bakın. Elmas al. Arkadaşlar bu taktiği deneyin. Ciddi söylüyorum, işe yarıyor.
Ama bir karakter hareket ederken.
Bir karakter hareket ederken. Arkadaşlar gerçek anlamda işe yarıyor.
Küfür etti.
Tabii.
Bu karakter güzel ama. Şu kadar mı? Dur bakayım. Ne bileyim ben bir tek kötü gidebilirim. Ben de Hero CG Prens'i de buldum. Çok güzel bir karakter. Çok güzel diyorlar buna. Ali! Ali! Ali kaç karakterin oldu?
İki karakter güzel.
Ben aslında Ali'ye okudum ve El Primo çıkacak benim abi. Ben biliyorum El Primo. El Primo kadar çıkacak.
Ben de karakter
Bende ne bitti pro çocuk vallahi billahi. Sende tek bir
yok.
Sende ne kaldı biliyor musun? Kupa yolları, efsaneler, gizemler. Sen de aynı şeyleri kupada. Bakın. Bakın. Kupa yolu. Destansı, gizemli, efsanevi.
Ya ne diyeyim abi, ne diyeyim?
Oha, kafayı yer. Ali elden çıkınca ne oluyor? Ali sana çıksın arkadaşlar. Bir geliyor çıklar atlar. Camdan atlar. Camdan.
O alaka değil.
12. kattan atlar. Çıkar atlar valla.
Abi
Tamam. Yeter oğlum. Yusuf sen biraz oyna, ben de ben oynamadım. Piper yok. Ama karakter yok.
Allah.
Ben dedim valla. Ben Piper'ım.
Abi iki karakter değil o.
Ama herkes bu olsun, herkes bu olsun. Olmaz ki.
Ya tamam oyuna girmeyeceğiz daha.
You lose! Pain and for glory! Watch out, here I come! Still friends. You wanna brawl? Showtime.
Dur, ne la? Hiç tanıdım. Geliyor da.
Aa, sen de Bir telefon var oğlum.
Time for trouble. El Primo is here.
Aman aman. Ne kadar güçlü.
Ya nereden şu olduğunu bilemiyorsun sanki.
Biliyorum. Hayır
Hadi bir maç atalım da bitirelim şu videoyu.
Topa doğru.
Showtime.
Sana doğru. Bu taktiği
Face of Fury. El Primo.
Abi
Adios, amigos. El Primo is here.
Ali tamam. Bu efsane bir çıkış ya.
El Primo.
Yapmam lazımdı. Şimdi yapmam lazım. Yoksa yenemem. Bir maç daha, bir maç daha. Hadi ya. Bir maç daha.
For pain and for glory.
Hadi abiler şunu.
Punch on punch.
Teşekkürler.